Güneşi açtıysa.
Evet.
Yok yok, ışığı kapatma. Çok karanlık.
Erkan Dede.
Oğlum kapat şunu lan, mahvetti benim gözümü.
Tamam, uzaktan alalım.
Oğlum hakikaten tavşan gibi olduk lan.
Kapat gene de ya. Ne o araba farı gibi.
<laughs>
E, neyi çakma, birebir orijinal yani.
Çakma mı oğlum onun şeyi güneşi?
Maidin ma.
Samsung bize bunu verdi.
Ağzımıza sıçtı ya.
O güler yüzün daha iyi görülsün diye ya.
Vallahi şu an yüzüm gülmüyor. Gözlerim Japon haline aldı ama neyse.
Beyler şu an çınar altına yakınız.
Ne Çınaraltı'na yakınız. Daha Beylerbeyi'ndeyiz ya. Daha Beylerbeyi stadının ara sokağındayız.
Oğlum beş dakika sonra beş dakika sonra oradayız işte. Tabii trafik hariç.
Abi camı kapatsana bir iki dakika.
O beş dakikayı biz o, o beş dakikayı biz yaklaşık yirmi dakikada alacağız.
Trafik hariç. He.
Bak dakikaya bak istiyorsan.
Biz çay içmeyi düşünüyoruz şahsen.
Ee, yani şuradan olsa aslında şöyle karton karton bardakta çay içeriz ama yani bunu geç kalmamızın bütün müsebbibi
Simit mimit vesaire. Numan'dır.
Numan değildir.
Numan'dır
Benim benim ben ben.
Numan mıdır?
çünkü Numan bekletmiş.
Ha, o zaman Kürşat'ın günahını aldığım Kürşat'ın günahını aldığım için buradan kendilerinden özür diliyorum.
Ben ben beklettim ben. Ben beklettim. Flash yok.
Daha söyleyemeden bile günahımı alabildi.
Kabul ederlerse. Evet. Neyse yani ben aslında pek sevmem maça geç kalmayı. Çünkü saygısızlıktır oradaki bekleyen kişilere.
Hilti grubundan özür diliyoruz.
Bana yapıl bana yapılmasından da nefret ederim.
Aynen.
Ama tabii İstanbul trafiği, İstanbul'da yaşıyoruz. Her ne kadar yaşamayı istemesek de oluyor böyle şeyler ve sözü Gökhan'a bırakıyorum.
Evet abi, ben de deplasmandan geliyorum. Yaklaşık <laughs> altmış beş kilometre öteden sevgi ve saygılarımı getiriyorum ama tabii maça yetişirsek inşallah yetişiriz abi. Yani bekliyoruz. Trafik, Kürşat, Numan, Erkan, <laughs> ben. Öyle işte. Tamam oğlum, döndür işte.
Kameraları Kibariye'nin damatı şoföre evet, döndürüyoruz.
Hüsam diğer araçtayken hiç keyifli değilim. Ayrıca flash gerçekten çok kötüymüş.
Çakma oğlum diyorum ben sana ya.
Üst, üstüne
Oğlum gözlerim yok, tövbe estağfurullah.
Böyle bir flash yok.
İnsanın suratına öyle bir flash geliyorken araba kullanmak daha bir zor.
Şey vardır ya hani. Şey arabalar vardır ya, daha sonradan far takarlar.
Zenon.
Xenon. Çakma Xenonlar gibi flash.
Bir elli liraya Zenon var, bir yüz elli liraya Zenon var.
Aha, aynen.
Bu elli liralık abi.
Aynen öyle. Bu, bu beş liralık bu.
Aynen.
<laughs> Bu beş liralık o kadar kötü. Ee, sahile inebildik inşallah. Ee, bundan sonrasında da Allah izin verirse bir e, elli elli beş dakikaya falan sahada oluruz. Maçın sonuna yetişiriz diye umuyorum.
Bak şurada güzel dürümcü var ha.
Aa, dürümcü varmış. Biz onu o zaman bir saat on beş dakika yapalım.
Çıtır çıtır dürüm yapıyor.
Üf, işkembe salonu.
İşkembe de yürür. Ee, hani maçın sonuna yetişemezsek arkadaşlar kusura bakmasın. Maç sonu videosunu da arabada çekeriz artık. Çok sorun olmaz herhalde. En azından terlememiş oluruz.
Daha bak önümüzde Beylerbeyi'ni aşacağız. Bir çengel trafiği var meşhur. Onu aşacağız.
Ee, Anadolu Hisarı'nın girişinde ben çok ufak çaplı bir trafik bekliyorum. Celil tabii daha iyi bilir. Alpay Konar takımın Eylerbeş, Eylerbeş trafik e, sorumlusu,
<laughs> Harbiden ha.
Amiri.
amiri Alpay Konar Celil daha iyi bilir ama zaten sahaya erken gitmesinden de belli hangi yoldan gittiyse.
Hakikaten herif ne, neler yaptı ya öyle. Aynen.
Eminim ki en iyi, en açık yolu bulmuştur. Yemyeşil yollardan gitmiştir ama biz tabii bulamıyoruz. Biz düz adamız.
Biz kırmızıyız.
Biz direkt sahilden geliyoruz ve trafiğin içindeyiz.
Biz kırmızıyı tercih ettik. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Gittiği yere kadar gideceğiz.
Yani hani daha
Gidemediği yerde durup dürümleri yiyeceğiz. Ee, yapacak bir şey yok. Numan biraz da sen konuş bakayım nasıl oluyor.
A- abi vallahi çok kötüymüş ya. Tamam şu, şu, <laughs> şu şöyle durayım bari.
İnsan kendi flaşından iğrenir mi lan?
Evet abi.
Oğlum o ne lan, suçlular gibi.
Abi gözümü aldı. Abi şimdi güzel bir akşam.
Evet.
Abi vallahi çok kötü.
Saçı güzel N C yakalandı.
Her neyse abi, e, bu akşam yine klasiklerimden Kürşat abiyi beklettim. Ama bekletme sebebim benim için çok önemli. Gerçekten hani içsel on iki hani
İçsel dediği şey de, bu arada onu da belirteyim. İçsel dediği şey tuvalette sıçıyordu, o yüzden bekletti.
hani ben direkt böyle hani izleyen böyle bayan, e, ablalarımız olduğundan dolayı direkt böyle sıçıyor tabirini kullanmayayım dedim. Hani içsel problem olarak paylaşmak istedim. Ama, e, sıçtım yani.
İshal de çok şey oldu var ya.
<laughs> Çok nazik, içsel yani böyle midemde.
Çok nazik bir kelime kullandı ya yerine.
E, her neyse çok çirkinleştim. Bakalım yine güzel bir akşam. on kişi oynayacağız. doksan dakika oynayacağız.
<laughs> Oynayabileceğiz mi seninle?
Oynayabileceğiz mi artık?
soyunma odanın, soyunma odasında adamımız kırmızı kart görüyor. on kişi mi çıkıyoruz diyorsun?
Evet, soyunma odasında. Ama kimliği, kimliği açıklanmadı. Kimliğini açıklamadık. Abi gözüme tutma iyice.
Utanma utanma konuş.
Her neyse trafik var. Ee, genel olarak, e, gerçekten güzel, hoş. Gidiyoruz, muhabbet ediyoruz.
Nereye gidiyoruz lan? Paso duruyoruz.
Ağır ağır.
Bu arada gecenin en büyük sorunsalı var. Acaba hani galip gelsek mi gelmesek mi? Çünkü sonunda Hüsam soyunacak diye bir söylenti var.
Ne?
Oo, büyük iddia.
Yani şimdi Hüsam'ın soyunması sıkıntı yaratır abi.
Oo, Allah.
Bence.
Adamda kıl var, yağ var şimdi.
Numan telefonu al.
Yani
Aldım abi.
bilmiyorum ki,
İkisini şöyle al.
Anam gözlerim şey oldu.
çirkin bir görüntü olacaktır yani. Çirkin olacaktır bence ya. Değil mi?
Abi yani şey, adam evli barklı sonuçta yani.
Abi şu an var ya sol gözümde şey var. Göz, gözümün önünde bir flash var.
Şimdi bu tarz muhabbetlere de çok girmek doğru olur mu bilmiyorum ama yani tasvip etmediğimiz noktalar.
Hacı sen kaledesin değil mi?
Hüseyin Hüsam
Şöyle.
Kalede kim var?
Ama biz onun göbeğini
Arkandaki
Ha evet.
Çınar'dan sonra sevdik.
<laughs> G'ye bak.
Aa ben Gökhan'ı unuttum lan.
Çınar'ın işine yarıyormuş. Biz o göbeği Çınar'dan sonra sevdik.
Baba baba göbeği, baba göbeği aynen baba göbeği.
Baba göbeği oldu o baba. Biz de o öyle yaklaşalım o zaman.
Gerçi Gökhan'ı forvete koysak, seni kaleye koysak daha çok iş görürüz de.
Hayırlısı tabii artık.
Hayırlısı. Tamam ulan
Vay be.
Tamam oğlum hadi ya.
kapat şunu ya. Mahvetti beni ya.
Vay be. Tamam mı? Bu kadar mı?
Tamam bitti bitti. Kör oldum.
Bu kadar mı? Son görüntüler. Evet Kürşat abi gözüne gözüne tutayım. Gerçi gözüne tutmayayım, kaza yaparsın.
Tut gerizekalı, ondan sonra kaza yapalım.
<laughs> Airbag'ler de patladı.
Ha, airbag de yok zaten.
<laughs>
<laughs> Buradan artık uçarak gideriz.
Allah.
Ne güzel koktu. Kokoreç mi o?
<laughs> Ne kokoreç?
Ha?
Abi bak zorla durduracaksınız beni.
Yalnız flaşlı da dışarıya bakıyorum ya, çok tatlı oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Döner kebap falan diyor oğlum ya.
Üü.
Akşam yemeği yemek yerel.
Ne yenir ama var ya.
Bu arada bu arada
Sulu yemek diyor.
Evet Yüksel, bizi götürüyorsun abi. Stada gidiyoruz. Şu an bir yandan araba kullanıyorsun.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu akşamla ilgili? iki saat.
iki saat on kişi. Galiba Çağrı kabul etmiş on bir, on buçuk diyelim biz.
Çağrı maçın yarısında falan gelir büyük ihtimalle.
Öyle mi? O zaman on yirmi beş oldu.
Evet. Ya bu şey mi? O yarım puan, daha doğrusu çeyrek puan şeyler mi? Zaten kale önünden out atacağı için.
Aynen aynen yani aslında dokuz buçuğa düşme gibi böyle bir şey de diyebilirdim ama yani çok da morali bozulmasın izlediğinde diye on yirmi beş kişiyiz diyelim.
Hmm. Hmm.
on nokta yirmi beş yani.
Tamam abi.
Zor maç olacak. Gerçi zor maç dediğimde hani büyük sahada oynayacağız, eksik oynayacağız. Çok koşmamız gerekecek. O yüzden zor. Rakip anlamında bir zorluk yok.
Bir de yarım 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 kokoreç yedin bir, bir dakika önce.
Rakip tırt aslında. Yarım kokoreç beni e, şu anda doruklara çıkardı. Neyin dorukları? Dorukları.
Tamam, tamam, evet. <laughs> Tamam.
O dorukları herkese e, diliyorum ki doya doya yaşarlar. E, sözü Hüsam'a veriyorum.
Peki abi.
Teşekkür ederim.
Hüsam şu an ben seni...
De geldik. Mesaiden çıktık. Ah, otobüse giriyoruz. Girmedik.
Girmem.
Mesaiden çıktım geldim.
Hüsam şu an o kadar güzel gözüküyorsun ki abi.
Vallahi ama.
Evet, seni seni çok...
Beni çek o zaman sürekli.
Ama ee, Yüksel çok çirkin araba kullandığı için
Her zaman çıkmıyorum öyle. Evet. Yapacak bir şey yok. Yüksel'in...
Yetişmeye çalışıyoruz.
Ama şimdi o da haklı. Yetişmeye çalışıyor.
Maça yetişmeye çalışıyoruz.
Belki de hani iki saat dediğimiz maç bizim için bir buçuk saat olacak.
o da doğru.
Evet.
Ya, ya, yarım saat fazla boşa para vermiş olacağız değil mi?
E paradan mı vereceğiz?
Ya vallahi bilmiyorum, Hilti ödeyecek diye duyduk ama
Vallahi bir rivayet vardı. Bir, bir, bir Hilti maçına gelmedim. Yok bir şeyler oldu falan filan. Ben onun için güvendim. Hiç bankamatiğe uğramadım. Şu an
Aa.
vallahi şu an ee,
söylüyorum ama.
Sodexo geçiyor kanka.
ben şu an çok net söylüyorum.
Ama günlük biz iyi alıyoruz ha.
Ben şu an burada şunu yapıyorum.
<laughs> Aynen.
Ben şu an çok net söylüyorum. Ben de para yok abi. <laughs>
Kemal o zaman hiç gitmeyelim. <laughs>
Vallahi bilmiyorum artık yani.
İyi, ne yapalım yani, kaderde varsa şey yapmak, goller falan. Belki bugün atarız. Veli izledim gelmeden önce. Gene boş boş oynuyor.
Hırslı.
Bilmiyor ki ne yapıyor yani.
Deli.
Ha.
Sizin gibi örnek alacağım bir şey yok. Schneider'miş yok. Yani belki forvete Demba
Schneider.
Ama şöyle
Schneider beni örnek aldı lan.
Ba'yı izleyebilir.
ama ş...
Maçta.
İyi de sen şey maçını bilmiyorsun herhalde Yüksel.
Yüksel şimdi.
Ee, son maçını bilmiyorsun.
Peki şeyin hakkında ne diyorsunuz abi? Berkay'ın hani böyle bir basit bir golü vardı son maçta.
Şey mi, kalecinin kendi ıskaladığı top mu? Onu mu diyorsun?
Valla işte son şey maçında Ee, sen yok muydun o maçta?
Bu yok ki oğlum son maç.
Havalandırma maçında vardım ya. Havacılar maçında.
Havacılar maçında var mıydın sen?
Yok oğlum pazar.
Vardım.
Ha.
Ha pazar günkü maçta yoktum.
Hangi havacılar maçında vardın? Bostancı'daki maçta vardın.
Bostancı'daki.
Ha, sen vardın. Sen Berkay'ın golü biraz daha hani basit bir gol ha hani.
Ben her türlü her maçta varım. Sıkıntı yok. Yani <laughs> Berkay'ı biliyoruz zaten hani. Yaradana sığındı. Son gücüyle vurdu.
Tıngır mıngır.
Tıngır mıngır yani. Mesela ben Kemal'in golünü gördüğümde dedim bu ne?
Allah Allah.
Değil mi?
Hani Schneider'in golüne daha az etkilendim.
Görüntülerde var mı bugün yüklenen görüntülerde?
Vallahi benim gözümün önünden gitmiyor.
Gol.
O şey ya, röportaj yayınlandı bugün.
Tabii tabii. Ya Berkay'ın cılız vuruşu, kalecinin de e, belki ters yakalanması golü getirdi.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Bence o maç en iyi Kemal oynamıştı. Burada olduğu için söylemiyorum.
Kemal, Kemal kim abi?
<laughs> Kemal bir vardı küçük toplu sakal.
Top sakal.
Top mu sakal?
Peki.
Vardı öyle birisi. Korkuyorum lan, bu ne biçim araba kullanıyor ya.
Peki.
Konuşamıyorum da. <laughs>
Ben ben de ben ben de ben de şu an her an kapı açıp düşebilirim yani, öyle bir durum var. O yüzden aynen öyle.
Neyse biz kapatalım. Maça gelirsek maç sonu da röportaj vereceğiz. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
Bay bay.
Of of çok mutsuzum be Hasan.
Of, of. Anlattım işte ama anlamadılar ki.
Abi takımdan ayrı kalacağım ama keşke kafam ezilseydi de böyle ölseydim. Bacağım falan kopsaydı.
Şimdi onlar bir sol kanattan koşuyor, bir sağ kanattan koşuyor.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? İçiyoruz abi, ne yapacağız?
Ferdi Özbeğen'le damardan aldık.
Üzüntüden. Derbeder.
Buradan Eylerbeş'e bir iki kelime söylemek istiyorum. Aşırı Ferdi Özbeğen'den intihar etmeye karar verdik. İlk defa uzak kalıyorum. Konuşmakta da zorlanıyorum.
Haklısın ama yani kim olsa ben de hiç intihar etme demiyorum. Ben de edeceğim peşinden çünkü yani öyle böyle bir acı değil.
Yani ben önce Emir'i vurup sonra kendimi vurmayı da düşünüyorum.
Evet evet. Önce beni vur lan.
Ya da önce kendimi vursam sonra Emir'i vurabilir miyim acaba?
Bence ben vurayım sen tamamla Hasan. En güzel öyle olur.
Evet. Yine ben yine bildiğimi yapayım.
Heh.
Silahı sol ayağımla açayım sen vur.
Ha.
Ya da sen uzun oyna ben sıkayım.
Bak uzun oyna deyince aklıma geldi. Şimdi Kemal ne uzun oynuyordur be. Ah be.
Yüksel ne dönüyordur topun etrafında?
Yüksel hala topun etrafında dönüyor mu ya?
En son bıraktığımızda dönüyordu.
Dönüyordu değil mi?
Hüsam da iyi şey yapıyordur ya. O yine iyi yemiş, o iyi. Şişmiş o şişmiş.
Neyse.
Neyse yapacak bir şey yok. Sahabısına diyecek bir şey yok.
Sahabısına diyecek bir şey yok.
Evet. Güle güle.
Başla.
Evet abi. Bugün değişik bir staddayız. Paşabahçe Stadı, soyunma odası bildiğin hapishane. Ee, birazdan şafak sayıyorlar belki ve her an gardiyan gelecekmiş gibi.
Baksana çeltik atmışlar. Üç günde çıkarız falan.
Böyle bir durum var ama kapıyı açık unutmuşlar.
Un compositor que se equivocó.
Kamerada mıyız?
Evet Numan, bugün çok kaçır, bugün çok kaçırdın. Neler düşünüyorsun?
Ee, tekrar söyleyeyim. Ee, bugün ayaklarımı unutmuşum abi.
Bayern Münih yedi bir yenmiş ya.
Hani sadece koş koşmaya yaradı yani. O ayaklar sadece koşmaya yaradı. Arada bir salladık böyle bir tane gol attık.
Hmm. Onu da zaten atamasaydın herhalde.
Güzel de oldu. Ee, onu atamasaydık zaten Erkan abi boğacaktı bir numarada beni.
Hmm.
Yani öyle güzel maçtı. Gerginlik falan oldu ama biz gayet eğlendik yani. Bizim için bir sıkıntı yok. Güzel maçtı.
Barça üç iki yenmiş ya.
İyi abi, eyvallah. Gökhan, sakatlığın ne alemde abi? Bir del- delik oluşmuş bacağında galiba.
C S K Moskova Manchester City iki iki.
Abi aynen deldiler beni. İşte bayağı ağrı çekiyorum şu an.
Chelsea Maribor'u altı sıfır yenmiş.
Daha sıcağı sıcağına. Geçtikten sonra daha çok anlıyorum yani şu an.
Shakhtar Bate'yi deplasmanda yedi sıfır yenmiş.
Bu ee, tişörtün kollarını biraz daha kısaltman böyle Çağrı'ya bir mesaj mı abi? Böyle hani
Ha, yok abi. Toplanmış.
Schalke Sporting Lisbon'u
Asla canım,
he, yoksa
dört üç yenmiş.
Çağrı'nın yeri.
yoksa hani hani Çağrı'nın yıldızlığının yıldızında gözü mü var böyle hani?
Paris Saint-Germain Hapoel'i deplasmanda bir
Yok canım, Çağrı'nın
Ha, Çağrı yıldız
sıfır yenmiş.
yıldızını söndüremeyiz abi.
Çağrı Çağrı'yı yıldız olarak görüyor musun abi?
Porto da Bilbao'yu evinde iki bir yenmiş.
Yok abi, polemik yaratmayalım hiç. <laughs> Gerek yok.
Malkoçoğlu
Evet Erkan, senin de görüşlerini alalım.
Tek maçta bilmiyor da Paris Saint-Germain maçı.
Görüşlerim bir şey sor abi, ben şu an konuşamadım.
Paris.
Tamam, görüşlerin nedir abi, soru. <laughs>
Görüşlerim.
Abi.
Bir şey sor.
Sağ görüş, sol görüş, hangi taraf?
Maçla ilgili ilk maça iyi başladık. Gene her zamanki gibi klasik Eylerbeyş kontra futboluyla üç gol bulduk.
Birini de ben alayım abi.
Bir ara Dinamo Kiev'e bağladık iş böyle.
Eyvallah.
üç gol attık.
Celil, senin çayın yok mu?
Daha sonra adamlar bizi çözdüler.
Maçtan önce çok içtim ben. Hasta mı oldun? Ne yaptın ya?
Defansın arkasına top atmaya başladılar.
Oğlum adam yüzde kırk beşte falan orada kayboldu.
Kürşat sırf Kürşat'la alakalı değil. Adamlar yani genel olarak çözdüler bizi. Defansın arkasına top atmaya başlayınca zaten baktılar ki kaleye gidebiliyorlar. Sürekli aynı şeyi uyguladılar ve öyle dört gol buldular. Onun sonucunda yenildik. Kafa atsaydı ben de sevinecektim ama atmadı.
Estağfurullah canım. Ya ben çok sakindim aslında. Hiçbir derdim yok. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Benim bir derdim vardı yani. Ben bir şey
Sen çok hızlı konuşuyorsun ya. Onu geldi bir şey olarak bir derdim vardı dedi.
Bir, ya benim bir derdim vardı arkadaşım. Ben bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Abi sen çok gergin diyorlar. Niye, ne, ne diyeceksin?
Hiç değildim arkadaşım, hiç değildim. Ben arkadaşım dedim, canım dedim, güzel yapma dedim, dinlemedim dedim.
Oğlum inşaat sektöründeki bir adama güzelim dedi.
Evet, çok gerildi adam. Neden gerildi hiç anlamadım yani. Yani ben pozisyona koyuyordum, pres yapıyordum. Ee, kalecinin açını arıyordum ama o farklı anladı herhalde olayı. Neyse biraz gerildiler. Ben hiç gerilmedim. Hala çok sakinim.
Hala açıklama yapma der çabana ne diyorsun?
Evet. Yani hani şey olmasın, böyle şeyler olmasın diye. Yani sportmence oynayalım diye. Yoksa hiç istemedim şeyler bunlar. Ne gerek var?
Peki abi, biz sizi biz seni çok özledik. Sen ne özledin mi abi futbol oynamayı bizi?
Tabii yani ben unutmuşum futbol oynamayı. Beraber tekrar öğreniriz inşallah işte.
İnşallah.
Ee, öğretirsiniz bana inşallah.
Artık bundan sonraki zamanlarda da bekliyoruz seni yani.
Velhasıl aynen e, galip gelemedik aslında.
Bu da normalde gergin adam.
yedi bir oldu.
Olsun, sağlık olsun.
Bir dahaki sefer.
Eyvallah abi.
Bu ikisinin koşarak gitmesini beklerdim.
Celil, sen neler söyleyeceksin abi?
Evet abi, güzel maçtı. Biraz gergin geçti. O bizim moralimizi bozsa da yine de hep beraber olunca çok önemli şeyler olmuyor.
Sen bastın mı orada ayağına abi? Bastım da yani basmak faul değil ki.
Orada topu önüne alıyor, tamam mı?
Maçı biraz Yüksel geldi.
Önüne aldığı için şu ayağını şöyle yaptı.
En gergin adamlardan bir tanesi.
Top benim kontrolümde gelmiş ayağının altına sokuyorum yani.
Oğlum biraz yavaş lan.
Ama şöyle bir şey var. Faul dediği için faul yaptı zaten.
Aynısı, aynısı o Ceza sahasında oldu.
Celil devam abi.
Güzeldi abi.
Peki abi.
Tamam mı?
Yani o kısık sesle konuşuyor diye.
Yere düşürdü ya. Elime şişti.
He şey.
Maçın sonunda elime şişmiş herif. Faul değil diyorlar. Aynı pozisyon.
Bir şey söyleyeceğim. Sağ olasın. Başlıyoruz biz hazırsan.
Sonra dur. Yüksel.
Bu maç öncesi olmuyor mu? Şimdi tatsız oluyor.
Efendim?
Sen neler söyleyeceksin abi?
Mahcubum abi. Ne? İki tarafa da mahcubum. Hilti'ye de Eyler Beş'e de mahcup oldum. Bir daha
Hilti bizden para aldı. Kardeşlik
<laughs> bir daha maç yapmayalım zaten. Kendi aramızda goy goyumuzu da yapıyoruz, futbolumuzu da oynuyoruz, game'imizi de yapıyoruz.
Gerektiğinde dönüyoruz.
Ama Yani dönüyoruz. Bugün dönemedim mesela. Yani dönemediğim bir maç oldu.
Ya
Kötü.
Peki abi.
Kötü oynadım bir de, çok kötü oynadım.
Canı sağ olsun abi.
Çok kötü oynadım.
Dönemediğinden işte hep onlar.
İşte dönemeyince...
Topuk pasın hakkında ne düşünüyorsun?
Top, topuk pasım offside'miş ya. O yüzden onun hakkında bir şey düşünmeye gerek yok.
Ha, tamam abi. Teşekkür ederiz abi.
Prensip olarak düşün.
Evet. Beyler.
Biz bir Nereye lan?
<laughs> Adamın topuk pası offside'miş lan.
Hangi topuk pası?
Adamın bir şey söyleyeceğim.
Oğlum yüksek.
Daha kötüsü dönememiş ya.
Ha.
Adam dönememiş.
Yaklaş, yaklaş.
Adam yılların açamıyorum.
Ne yapayım, öpeyim mi alnından? Ne istiyorsun?
Bir tam aç diyor. Aç diyor, aç. Bir aç oğlum ya.
Tövbe yarabbim. Neyse buradan aslında ben şeye seslenmek istiyorum. Seslen. Neydi adı ya? Vallahi unuttum ya. Bir takım senin oyuncu ya.
Ne?
Neydi? Erdal Erdal.
Ha.
Ya <laughs> Allah'ın kitabın yok mu senin ya?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Niye bileyim ya?
Hakikaten bak adam sırf maliyetten kaçmak için gitmiş halı sahanın birinde o formalar var yani turuncu turuncu. Onlara gitmiş almış. Üzerine de bir tane Nike yapıştırmış şuraya.
Abi kendi cismin fikrin yok mu senin? Ne pis bir herif misin ya?
Çakma Eyler beş diyorlar abi.
<laughs> Kesin abi olabilir.
Ya çakma olsa ona da fitiz abi. Bildiğin halı saha yeleği yaptırmış herif ya. Ulan halı saha yeleğine para mı verilir lan? <laughs> Ne yazıyor orada sen böyle falan böyle. Al bunu.
Yalandan.
Direkt copy paste tamam devam işte.
Bu arada maç bence güzeldi. Yani gerginlikler olabilir maç içinde. Ben eski Emre olmaya başlamışım. Orada sevindirici kendi açımdan.
Eski Emre'den kasıt.
Bayağı bastım. Bayağı bastım, bayağı şey yaptım.
Eski Emre ne yapıyordu ki?
Ben bayağı koşuyordum ya.
Toplam kaç dakika oynadı? Toplam kaç dakika oynadı?
kırk beş kırk beş oynadık aslında.
Oynadı mı doksan?
Tabii tabii.
Tabii tabii ama işte son on dakika şey oldu.
doksana yakın.
Yalan oldu.
Ya seksen seksen beş gibi düşünülebilir.
Aynen. Yani ben bayağı performansımı beğendim ben.
Ee, bu arada bu arada Hasan'ı tekrar geçtim. Bu konuda çok üzgünüm desem yalan olur.
Hasan.
Gayet mutluyum. Hasan.
Ha.
Onun haricinde
Oradan buradan ona da selam söylüyorum.
Bunlar ne kadar çirkin.
ger, gergin, gergin bir maç oldu.
Çok sevdiğim bir arkadaşım kendisi.
İnşallah bir daha olmaz. Çünkü bize göre şeyler değil.
Kürşat gerildi yani. Maçta görmeniz lazımdı.
Yani inşallah bir daha, inşallah bir daha olmaz böyle şeyler tabii.
Kürşat'ı durduramıyoruz. İçine, içine Hüsam kaçmış.
Yıllarca doğaç karışık.
Bir bağırmalar, bir çağırmalar.
Bize göre değil. Ben çay içerim abi bir kere.
Bayağı
Tutup kavgaydı, gürültüyü hiç gerek yok yani.
Neyse ben sakin kalabiliyorum artık.
Yani ben
Herhalde bir...
Evet bak sen sakin kalınca bir şaşırdım lan.
Mayıs Haziran'da falan bırakmıştım. Ondan beri hiçbir tane
Rolleri değişti sanıyorum ya.
Galiba bir şey oldu. Bilmiyorum, benim de artık yani.
Bildiğin kavga gürültü oluyor. Adamın umurunda değil, öyle gitmiş orada
Normalde mühendisim. Ben sürekli bir e, şeydeydim, efendim
Yok, kimse kimseye dokunmadı yani.
çay çorba muhabbet.
Kimse kimseye dokunmazken ben
A C R'lerde.
Yok adama
Beraber oynuyorduk,
bir şey...
dokundular ama.
sonra ayrıldı.
Yani en azından topla dokundular.
İşte ben de öyle devam ediyorum.
O bir şey olmaz.
Yani topu kafasına vurmuşlar.
Ama işte oynamıyordum.
Hayır, göstermiş.
Ben de normalde oynamıyordum.
Yok vurmuş.
Şimdi yavaş yavaş tekrar
Bana göstermiş gibi hissi.
Neyi gösterecek lan?
alışmaya çalışıyorum.
Topun neyini gösterecek oğlum?
Şöyle yapmış yani.
Normalde İstanbul.
Volkan Demirel'i düşün.
İstanbul İstanbul'da ya.
Falan gibi bir şey mi yapmış?
Piyasa biraz sektörü geçti.
Ha.
Ha sen de bilmiyorsun yani.
İş seyahatleri, seyahatler,
Oralardasın, gittin görmedin.
Oğlum ben oraya en son gittim, herifi aldım, çıkarmak için gittim.
iş yapmak falan. İşte makine var.
O göbek nerede bak.
Düşün, oradan sonra sakinleştim ben.
Ee, ben iş yapıyorum. Biz iş makinesi üretiyoruz.
Ondan sonra sakin...
Demek ki senin içinde başka bir
Ee, işte hidrolik kaya
Hayır, Çağrı
şey, başka bir isim yani.
kırıcı, hidrolik kaya kırıcının ihracatıyla uğraşıyorum ben.
geldikten sonra sakinleştim çünkü gerginliğimi rakipten alıp Çağrı'ya aktardım.
Çağrı içinde bir
Oğlum girer girmez gol
Şey,
şey.
kaçırır mı lan bir insan? Hayır, madem kaçıracaksın niye geldin?
sizinkiler bir nokta iki sizinkiler çekiyor. Bizimkiler ekskavatörlere ve e, olerlere bağlı.
Hayır, Numan'a kızmaya da gerek yok.
Sizinkiler normal.
Çocuk genç. Daha başında.
Genç mi?
Ama benzer.
Çağrı kırk yaşına
Nerenin başında lan?
Evet, benim sorduğum da yani.
geldi, hala gol kaçırıyor. Abi ben daha
Ha sen Numan'ı diyorsun.
H K.
Numan genç.
Bizden var.
Ben genç diye Çağrı'yı diyorsun sandım. O artık çünkü hani bayağı tohumluk
Yok artık.
Üretimimiz H K.
kırk yaşında ya.
oldu da.
Üretimimiz durmuyor zaten.
Ya bayağı tohumluk oldu.
Silikon falan
Kes diyor, bize kes diyor, yeter diyor.
Tamam
Ama yok abi bize göre değil o iş. <laughs> Bize göre değil. Biz her türlü yürürüz burada. <laughs> Yok yok dur, daha yeni başlıyoruz. Dur. Yeni ısınıyoruz dur. Çay içelim biraz ısınacağız.
Çay iki liraymış lan.
Onların satışı daha temiz abi yani.
Hı?
Ne?
Çay iki lira.
Çay iki lira mı?
Büyük iş makinelerinin tabii ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Falan daha çok.
Benimki açık.
Abi ben Konak'a beş yüz ton traktör sattım
Açık çay ne demek? Yarım çay demek.
Bence de abi söyleyeyim mi?
diyelim. beş saat Perşembe
Ben bir lira veririm.
Altyapısı iki çay.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
pazarında var mı?
Bostan güzel.
Perşembe pazarında mağazamız var.
Ben adam akıllı çay içiyorum. Niye yarısını veriyorum?
Orayı biliyorum, müşterim.
Bir de denize karşı.
Ben bu tarafa.
Burada burada ne görüyorum?
Konuşalım mı?
Karşımda sen.
Evet, aslında şey yani sektörde çok fazla değişiyor biliyorsun biraz kovalasan.
Seni görmekten her zaman mutluyum. O ayrı. Ama tabii deniz manzaralı olaydı daha iyi olurdu.
Buradan Emir'e de bir şey söylemek istiyorum.
Çok fazla değiştiriyor. Sanko, Çukurova, e, şey,
Maçlara gel abi artık.
Bu arada kesti galiba, şu an çekmiyor.
Gel oyna yani.
biliyorum daha da
<laughs>
Kesti şu an galiba, çekmiyor gibi geliyor bana ama.
falan filan herkes ama var İstanbul'da çok fazla değiştiriyor.
Kaan da gitmemiş.
Var var da ben ya şey ya.
Kemal kestiysen söyle, boşu boşuna mal
Nereye Kaan nereye
Burada ben iki yılı
etmeyelim bunu.
gitmemiş?
dolduracağım. Memnunum işten.
Kaan?
Şirketle ilgili bir sıkıntım yok.
Kaan normalde nereye gitti ki gitsin?
Kazandığım parayla ilgili bir sıkıntım yok.
Hiç mi bilmiyorum lan? İşte bak bu adamı yanlışlıkla almışsınız o hani.
Bölgemle, şeyimle, müdürümle bir sıkıntı yok da.
İşleri konusunda bir sıkıntı.
Bir kademe yükseltme buna olmamış.
Aynen yani konuştuğum insanlar şey yani.
<laughs> Bunda yanlış olmuş.
Ya.
Oğlum herkes bir yere gidiyor.
Oğlum.
Nereden biliyor?
Maden konusuna girmedim işte inşaatta kaldığım sürece aslında hemen hemen
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Zabısından sonra sen geliyorsun.
Ya işte daha büyük şeyler satmak istiyorlar.
giderek aynı oldu.
Hayır sen geliyorsun.
Hani sabıs yok.
Sattığın şey iki yüz milyar koysun tekrar yani.
Ya ben e, maç oynuyorum. Hani oynayamıyorum da en
iki milyonluk bir şey olmaz.
İşte o biraz daha maden sektörü olduğu
azından ortalıkta dolanıyorum.
Ama işte senin, senin alt katta sattığın fiyatla
Tamam ben de öyle yapıyorum. Ama artık şey...
Ama sen Kaan'ın nereye gittiğini bile
o adam uğraşıyor Sen nasıl yapıyorsan?
şey
Peki sana bir soru. Sana bir soru. Tek bir şey soru. Letonya mı Litvanya mı?
Ya sen e, iş arkadaşlarından ve içinde bulunduğun kooperasyondan mutlu ol.
Burada kes bak kesiyorsan burada kes.
Ve teşekkür ediyoruz.
Hedeflerin eğer eğerse mantıklıysa, seni çok zorlamıyorsa, sen de bir şeylere başarabiliyorsan.
Cevabını bir daha alalım.
Litvanya.
Kaan Litvanya'da mı?
Compositor que se equivocó.
Vayamos como La Habana.
Tiene razón.
Tiene símbolos de gloria.
Tiene razón.
Vayamos como La Habana.
Tiene razón.
Tiene símbolos de gloria.
Tiene razón.
No hay que meter en su historia A una Rita la Caimana.
Tiene razón. Un compositor que se equivocó.
Pero dígame, cuénteme, compadre, qué le pasó.
Un compositor que se equivocó.